Evet. Bisikletimiz Carraro 227. Yani 27 vites. Şurada da Carraro 227 olduğunu anlayabiliyoruz. Bu seride bütün hepsinde aynı şekilde bir tasarım var. Çok bir tasarım farkı yok. Ben bu rengi oldukça zor buldum. Bir de bunun yeşili mavili iğrenç bir rengi var. Onu hiç tavsiye etmiyorum. Bu son derece güzel bir renk bence. Evet, bisikletimiz 27 vitesten oluşuyor. Yani 27 vites oluşuyor ama 27 vitesi ben daha adam akıllı kullanamadım. Çünkü genellikle şehir içinde, işte ara sokaklarda kullandığım için bunu genellikle 24 vitesmiş gibi kullanıyorum. Aslında 24 viteste yeterliymiş. Eğer şehir içinde kullanacaksan, tur yapmayacaksan o ayrı yani. Şimdi bir vites gruplarından başlayalım. Şimdi vitesleri gösteriyorum abi. Bak şimdi. Arka aktarıcı Deore. Arka yani vites performansından son derece memnunum. Oldukça güzel geçişleri var onun. Bakımını yaparsan zamanında hiçbir sorun olmuyor. Ben bayağı önce yaptım. Bir sorun yok mesela şu anda. Şimdi ön aktarıcımız yanlış hatırlamıyorsam Altus diye biliyorum ben ön aktarıcı. Ön aktarıcıda da çok bir sorun yok ama bir Altusluk yapıyor zaman zaman. Mesela tabii bunda herhangi bir şekilde şey de yapılmadı. Ön vites ayarı hiç yaptırmadım. Aslında bir ara onu yapmam lazım. Çok da bir numarası yok aslında. Ön aktarıcımız işte birden ikiye geçerken bazen böyle bir teklemiyor da birazcık geç geçiyor diyelim. O da bu Altus hastalığı galiba. Ama hiçbir sorun çıkarmadı. Öte yandan bisikletimizin şöyle kadrosu alüminyum bir kadro. Biraz ağır bir kadro. Birazdan o konuya da gireceğiz. Şu an bisikletin bir özelliklerine bakıyoruz. Başka neler var abi? Bisiklette bir güzel tekerlerimiz var. Bu tekerlerimiz fabrikasyon olarak zırhlı geliyor ama giriş seviyesi bir zırh. Yani giriş seviyesinden kastım şu. Basit dikenlere karşı seni koruyor ama bu basit dikenler burada birike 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 lastiğini patlatıyor. O olumsuz taraflarını anlatırken bundan bahsedeceğim. Şimdi özelliklerini anlatıyorum. Fabrikasyon olarak çift kat Carraro alüminyum diye bir jantla geliyor. Ve 700 x 35 boyutlarında 28 inç bir lastik bu. 28 inç bir teker. Bu 2019 bir model bisiklet. 2020 modellerinde fabrikasyon olarak 700 x 38 de geliyor. Yani çok da bir farkı yok ama birazcık daha konforlu olabilir belki. 700 x 38.
Bu şu anda 35. Bu iki, yani 2019'da işte buradaki lastiklerle çıktı ama bu lastikler yanlış hatırlamıyorsam CST diyebiliyorum ya da işte Mitas da olabilir. Yani yerli malı bir lastik. Yerli malı, yurdun malı. Böyle kaya kaya yolda gidiyorsun. Çünkü lastik fiyatları çok arttı zaten biliyorsunuz. Bunun 2018 modellerinde Michelin'in bir lastiği var. Onu kullanıyorlar. O Michelin'de çok iyi değil zaten. Yani çok da bir farkı yokmuş. Bu vitesleri anlattık. Vites kollarını anlatalım. Vites kolları da Altus'un diye biliyorum ben. Altus'un bir tane serisi diye biliyorum. Şimdi adı aklıma gelmiyor. Burada göstergeleri okunaklı gördüğün gibi. Deore'lerdeki gibi böyle bazı Deore setlerde buradaki numaraları yazmıyorlar. Sadece kırmızı bir çizgi oluyor. Bunda öyle bir dert yok. Yani en azından kaçıncı vitestesin onu görebiliyorsun. Başka neyimiz var abi burada? Tekerlerden bahsetmiştik. Bu hidrolik frenli bir bisiklet. Şimdi alırken çok fazla düşünmüştük. Yani hidrolik mi olsun, V fren mi olsun. Ama aldıktan sonra şöyle bir yorum yaptım. Hani hidrolik fren performansı buysa iyi ki V fren almamışım. Çünkü zaman zaman çok hızlı gitmememe rağmen beni durduramadığı durumlar oluyor. Hidrolik frenli, hiçbir masrafı yok. Bu zamana kadar bir sorun çıkarmadı. Yaklaşık 1-1,5 senedir bende bu. Sıfır almıştım. Yani sadece balata bakımını yapıyorsun. Onun haricinde uzun süre hiçbir şey olmuyor. Yani frenler giriş seviyesi de diyebilirsin, orta seviye de diyebilirsin. MT200 diye geçiyor Shimano'nun hidrolik freni. Yani bu fren sistemini birçok giriş seviyesi bisiklette kullanıyorlar. Mesela Carraro 224'te de vardı galiba. Yani aslında baktığın zaman 21'de de benzeri bir freni kullanıyor. Ama bu çok kötü bir fren değil. Ortalama. Çok daha iyileri var. Ama işimizi görüyor. Yani frenlerde hiçbir sıkıntı çıkmadı. İşte yağmur yağdığında falan da bir sorun olmuyor. Sadece yağmurlu havada bırakırsan bisikleti ertesi gün ötme yapıyor. Onu da fren sıka sıka problemi hallediyorsun. Başka ne var abi bisiklette? Başka ne var hemen söyleyeyim size. Ön tarafta çok güzel bir renkte maşamız var. Suntour diye geçiyor galiba. Suntour X 63 milimetre bir maşaya sahip abi. Buradan kendin ayarlayabiliyorsun bunu. Tabii şu an elle ayarlanmıyor. Aslında elle ayarlanıyor ama o kadar sert ki ben bunu penseyle falan ayarlıyorum. Zaten çok fazla da ayar yapmana gerek yok buna. Burada da kilit mekanizması var. Bu maşanın en çok sevdiğim özelliği şu. Gidondan kilitlenebilir bir özelliğe sahip. Şuradan kilidi açıyorsun, süspansiyon var. Kapatıyorsun, artık öyle bir şey yok. Ve böylelikle de performansını daha çok arttırabiliyorsun.
Çünkü şöyle bir durum oluyor. Mesela ben genelde bisikleti ikinci ayna kol, 5. işte viteste kullanıyorum şehir içinde. O süratle de 25 kilometre hızla gidiyorum yani. İkinci ayna kol, 5. viteste. 25 kilometre hızla gidiyorum. Maşayı açarsam aynı hıza ulaşamıyorum. Maşayı açarsam buradaki vitesi 6'ya atmam gerekiyor. Aynı seviyeye gelebilmek için. Zaten bu da genel bir problem. Fizik kanunu yani, yapacak bir şey yok. Başka ne var? Başka bisikletimizde burada kadroda kablolar içinden geçiyor bunların. Oldukça güzel bir özellik bu. Selemiz ortalama bir sele. Açıkçası rahat bir sele. Çok da rahatsız edici böyle bir sele değil. Buradan ayarlayabiliyorsun abi işte yüksekliğini falan. Şu alttan da görebiliyor musun? Bak şuradaki bir tane vida var ya. İşte buradan da abi selenin işte ileri geri ayarını yapıyorsun. Bunu yapmak zorundasın. Eğer bunu yapmazsan bir müddet sonra bacaklarında bir ağrı hissediyorsun. Zaten ben de kendime göre geçenlerde tekrardan bir ayar yaptım. Çok rüzgar var sanırım. Kusura bakmayın ondan. Başka bisikletimizde zaten bize sorun çıkartan bir yani özelliği yok. Ortalama bir bisiklet. Bunun 2019 model olduğunu söylemiştik. 2019 fiyatı bunun 2900 lira. Yanlış hatırlamıyorsam. Şurada benim kilometre saatimin sensörü var. Şurada da işte algılayıcı var. Bende birçok aksesuar var ama şu anda çoğunu takmadım. Ağırlık yapıyor diye. Bu bisikletin olumsuz yanlarından bir tanesi fabrikasyon lastikler yerli malı, yurdum malı. Öyle olunca da çok bir yol performansı şahsen ben hissedemiyorum bisiklette. Lastik de değiştirmeyeceğim çünkü ön lastiğim güzel. Fabrikasyon olarak 3 mm zırhla geliyor bu lastiğimiz zaten. Gördüğün gibi zırhlı bir lastik bu. Başka ne diyebilirim? Başka şöyle bir durum var. Ben bu arka lastiği mesela iki kere patlattım ve patladığına çok hayret ettim. Neden? Çünkü bana bunu zırhlı diye sattılar. Demek ki <laughs> yani kendine zırhlıymış bu arkadaş. Yanlış hatırlamıyorsam böyle bir burada ormanlık bir alan var böyle piknik yapılan. Oraya gittikten birkaç ay sonra falan patladı.
Önce bir kere patladı. İç lastiği değiştirdim. Sonra bir iki ay geçti. Tekrardan patladı. Bu sefer de hem iç hem dış lastiği değiştirdim. Çünkü lastiği değiştirirken de gördük içinde dikenler vardı. Standart olarak büyük ihtimal 3 milim veya giriş seviyesi bir lastik. Zaten yerli malı, çok fazla bir şey beklemeyeceksin bu lastikten. Lastik değiştirmeyi düşünüyorum ama ben lastik araştırırken fiyatlar öyle bir artmış ki sanırım uzun bir süre daha alamayacağız. Zaten çok da eskimedi lastiğim. Çünkü şehir içinde kullanıyorum. Sadece işte tutuş performansı çok kötü lastiğin. Öyle bir sıkıntısı var. Yani lastiği hissedemiyorsun bile. Onun haricinde böyle bir bisiklete geçen arkadaşların neye dikkat etmesi lazım? Bak şimdi kardeşim, bu bisikletin tekerleri ince sayılır. Yol bisikleti kadar değil ama dağ bisikleti kadar da bir yol tutuşu, bir denge bu bisikletten beklemiyorsun. Çünkü 700 çarpı 35 demek, 28 inç demek ve 35 bunun şu kısmı oluyor aslında baktığımız zaman. Mesela 40 lastik taksam bir tık daha kalın oluyor ama çok fark etmez o da. O yüzden mesela bunda mazgallarda biraz dikkat etmek gerekiyor. Hani şimdi yol bisikleti kullanan arkadaşlar diyecek ki hani gerek yok bu kadar dikkat etmenize ama yok hayır, benim ilk aldığım hafta başıma geldi. Karanlıkta böyle bir mazgala girdi. Tekerim çıktı sonra hemen. Bayağı bir sektim yani bisikletle. O yüzden dikkat etmek lazım. Öte yandan 2020 modeli var bunun. 2020 modelin arasındaki farklar bence hiçbir fark yok. Yani baktığımız zaman pratikte bir fark yok. Kağıt üstünde de yok. Aynı mantık. Sadece fabrikasyon olarak 2020 modelinde Carraro 220'nin 700 x 38 lastikle geliyor ve Schwalbe'nin lastiğiyle geliyor diye biliyorum. Ama o Schwalbe'nin de çok giriş seviyesi lastiğiyle geliyor. En azından lastikleri güzel geliyor <laughs> galiba. Hani buna göre güzel geliyor. Lastik alacağım. Aslında bir iki tane lastik baktım. Schwalbe'nin de baktım. Michelin'in de Protect Cross diye bir lastiği var. 700 x 40. Biraz kalın lastik olsun istiyorum. Çünkü bunda dengeyi kurmak çok zor. Öte yandan bu bisikleti kullanırken bana başka bir masraf çıkarmadı lastik patlaması dışında. O yüzden yani lastik çok güvenli değil. Çünkü ağır zırhlı bir lastik alabilirsin ama o zaman da bisikletin ağırlaşır ki bisikletin zaten 14,5 kilo, değişen bir şey olmuyor.
Evet. Başka ne diyebiliriz? Viteslerden bahsettik, lastikten bahsettik. Maşadan bahsettik. Maşa bana bir kere sorun çıkardı. Ben bunu kışın da kullanıyorum. Sanırım çok fazla yağmurda, böyle soğuk havada falan yağmuru yiye yiye şu kilit mekanizması böyle bir tekledi. İşte mesela maşa açılmıyordu. Şöyle işte bastığım zaman burası açık gibi gösteriyor ama maşa kilitli oluyordu böyle. Çok korkmuştum çünkü maşa masrafı çok pahalı. En az 300 lira. Fiyat biçerler serviste falan size. Servise de götürdüğümde sanırım şuraya bir yağ falan sıktılar. Gres yağı. Tahminim yani. Bir de belki burayı söküp böyle bir temizlik yapmışlardır ama galiba sorun şuradaki zımbırtıyla alakalıydı veya şu telin gerginliğiyle alakalıydı. Şu kırmızı telin gerginliğiyle alakalıydı. Başka da Carraro Sportive 227'imizin bir özelliği daha var. Şuradaki şundan bahsetmedik sanırım. Buradan kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Ben de şu anda ayar yaptım. Bu güzel bir özellik. Bu da sevdiğimiz bir şey. Öte yandan tavsiye ederim. Ama biraz ağır. Zaten biliyorsunuz bunlar Türkiye'de üretiliyor. Hani bu fiyata da bunlar var. Hani 5000 lira bütçen yoksa kardeşim, sanırım en iyi donanım performansı olarak Carraro var. Bunun işte rakibi ne var? Mosso var. Mosso'nun da kullandığı maşa biraz dandik diye ben bunu almıştım. Ama Mosso 1 kilo daha hafif. Onu da söyleyelim. Evet. Bu şekilde bisikletimizden memnunuz. Şimdilik bakalım, bisiklet değiştireceğiz ama daha zamanı var. Şu anda zaten piyasada bisiklet yokmuş. İkinci el olarak da bu bisikleti düşünebilirsiniz. Özellikle de 27 vites olursa daha güzel olur. Ama 24 de alırsanız hiçbir sorun çıkmaz. Merak etmeyin. Bu kadro 51 kadro. Ben 1.85 boyundayım. Benim için ideal bir kadro boyu. Başka da zaten bisiklette bir özelliğimiz yok. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.